Onlar yola çıkmaktan korkmayacak. Yola çıkarken engebeli patikaları, sarp kayalıkları, hırçın çölleri, çağıl çağıl akan dereleri, çamur deryalarını aşmayı göze alacak. Onlar çıktıkları yolun hakkını verecek. Şimdi onlar ilk 100 Duster'lı olacak. Hadi sen de onlara katıl. Yeni Duster'a ilk sen sahip ol. Ayrıcalıklı ol. Unutulmaz ol. Arabanda ilk 100 Duster'lı armasını taşı, Duster sevgini ölümsüzleştir. Yeni Duster'ın hakkını ver.